Zamanın birinde Narkissos adında çok yakışıklı bir delikanlı varmış. Genç kızlar onu gördüğünde neredeyse pencerelerinden atlamaya kalkışırmış. Ancak onların bu övgüleri, ilgileri onu hiç etkilemezmiş. Bir gün küçümsediği bütün bu insanlardan uzaklaşıp bir gölün kenarındaki kulübeye yerleşmiş. Her gün göle gidip gölün o berrak sularına bakıp kendisini izlermiş. Yine günlerden bir gün hayran hayran kendisini izlerken suya düşmüş. Yüzme bilmediği için boğulup ölmüş. Köylüler demiş ki dirisini doyasıya göremedik, bari ölüsünü görelim demişler ve göle gitmişler. Vardıklarında görmüşler ki göl şıpır şıpır ağlıyor. Demişler ki sen her gün onun güzelliğini izlemiyor muydun? Neden ağlıyorsun ki? Ne izlemesi demiş. Ben onun gözlerinde kendimi izliyordum demiş. O günden sonra gölde bir çiçek açmış. Onun adı da Narkisos'muş.